Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz içli köfte. Hem de Thermomix ile yapacağız arkadaşlar. Öncelikle dış kısmı hazırlayacağım. üç su bardağı ince bulgur, bir buçuk su bardağı irmik, iki çorba kaşığı salça, iki adet e, orta boy kuru soğan kullanıyorum. bir tane yumurta, yarım litre su, tuz, karabiber kullanacağız. Bulguru ve irmiği ayıklayalım, karıştıralım. Soğanı rendeleyeceğiz. İnce tarafıyla rendelin arkadaşlar. Yumurta, tuz, karabiber. E, isterseniz acı seviyorsanız pul biber, biber salçası ekleyebilirsiniz. Suyla ıslatarak çiğ köfte ovar gibi yoğuracağız. E, tabii e, şef varsa e, makinede yoğurabilirsiniz. Bu kısımları elle de yoğurmak mümkün. Suyu da ilave ediyorum. E, dakikasını, derecesini ayarlayıp bir dakika sonrasında salçasını ilave edeceğim. Tekrar yoğurma, karıştırma kısmına alacağız makinamızı. üç dakika elli derece ve dört ayarını alıyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Buradaki ters ayarı aktifleştirmeyi unutmayalım arkadaşlar. iki dakikadayken salçasını ilave edeceğim. Çok güzel karıştılar. Tekrar çalıştırıyorum. Yarı üç buçuğa düşürüyorum. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel yoğruldu. Makinamızın içinin temizliği de kolay bu arada. Hazneyi su koyuyorum. Daha sonra buradan bu şekilde saniyeyi ayarlıyorum. İçerisindeki yağlılık durumuna göre dereceyi ayarlıyorum. Daha sonra kapağını kapatalım.
Yıkamaya geçiyor kendisi. İç malzemesini hazırlıyorum. Ee, yarım kilo yağlı kıyma demiştim. üç büyük kuru soğan kullanacağım. yüz elli gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz bu aşamada. bir kahve fincanı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, yarım demet maydanoz ve dereotu, ceviz ya da Antep fıstık olur arkadaşlar. Ya da öncelikle soğanı e, bir şöyle bir çevirelim. Kıymayı ekleyelim, kavuralım, salçayı ekleyelim, kıyılmış maydanozu, dereotu, dövülmüş ceviz ya da dediğim gibi Antep fıstık ekliyoruz. Az da olsa bu kısım önemli. Mutlaka katı yağ koymanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kıymanın donmasını sağlıyor. Aksi halde içli köfteyi kapatmak zor oluyor. Bir kenara alıp soğutuyorum. Yumurta büyüklüğünde e, bu hamurumuzdan dış kısmı için yani alıyoruz. Elimizi ıslatarak yuvarlayalım. E, parmak uçlarıyla açalım. Bir diğer yöntem de kahve fincanı içerisine streç film serip e, hamurumuzu o şekilde de ince bir e, kıvamda açabilirsiniz. Bu da bir püf noktasıdır arkadaşlar. Yumurta büyüklüğü aldım. Islatıyorum. Yuvarlıyorum. Veya fincan içerisinde bunu yuvarladık. Fincanın içerisine streç film serdim. İçerisine alıyorum. Şu şekilde öncelikle yapalım. Ve içerisinde fincanın açmaya başlıyorum. Kenarlara doğru şu şekilde açalım. İçerisine kıymalı harcı yerleştirelim.
Islatarak yaparsak hep bu aşamada daha kolay açılacaktır. Dışarıya taşsın, önemli değil. Buradan fazlasını alabilirsiniz. Şimdi dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. İnceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Streci çıkarmıyorum. Şimdi iç malzemeden buraya koyuyorum. Yavaş yavaş bu aşamada kapatabiliriz. Şu şekilde streç yardımıyla olursa çok daha kolay kapanmış olur. Bakın, burayı da kapattık. Hafif suyu bu şekilde alarak düzeltiyorum. Şu şekilde. Kişi sayısına göre malzemeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videom buraya kadar beğenilmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Tüm malzeme bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Limon tuzu veya e, limon suyu ve tuz ile e, kaynamış suyun içerisinde köfteleri haşlayalım. Köfteler e, suda yükselmeye başlar. Haşlanmış demektir arkadaşlar. Süzerek alalım. E, dilerseniz e, ayrıca haşlandıktan sonra kızartabilirsiniz. Tercih size kalmış olan bir şey. Bol yeşillik ve limonla servis yapabilirsiniz. Thermomix'in bu e, varoma pişirme iki kat üç katlı kısımda e, içli köfteleri alt tabana delikler arada açık kalmak üzere yerleştirebiliriz. Üst kata bunu koyup tekrar yerleştirebiliriz. Kapağını kapatıp alt haznede suyu koyarak yarım saat varomada pişirmemiz mümkün arkadaşlar. Dilerseniz e, kaynamış limonlu e, suda haşlayabilirsiniz.
Dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman ya da iftar saatinde çıkartıp haşlayıp kızartabilirsiniz.